Yenigün T V'den herkese merhabalar. İzmir Etkinlik Haritası'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yine sizler için birbirinden keyifli etkinlikler seçtim diyebilirim. on sekiz yirmi dört Mart tarihleri arasında İzmir'in kültür sanat dünyasında pek çok etkinlik sizleri bekliyor. Bu hafta İzmir'in farklı yerlerinde düzenlenen konserlerin büyüsüne kapılacak, stand-up etkinliklerinde kahkahalara boğulacak ve tiyatro sahnelerinde unutulmaz anlar yaşayacaksınız. İzmir'in sanat dolu atmosferini keşfetmeye ne dersiniz? Öyleyse başlayalım. İlk etkinliğimiz beni aslında çocukluğumu demeliyim. Aslında hala yine içimi ısıtan bir detaydan oluşuyor. Dolayısıyla bu etkinliği böyle birazcık yüreğim pırpır ederek ekledim. Kırk yamayı duydunuz mu ya da patchwork desem? Eğer ailenizde terzi ya da dikiş nakışla uğraşan birisi varsa eminim bu tabiri duymuşsunuzdur. Zira benim annem, teyzem çok fazla patchwork yapmışlardır. Hala zaten bu patchworkler bizim evimizin dört bir yanını süslüyor diyebilirim. Heh, işte sıradaki sergimiz de tam da bu kırk yama ile ilgili. Kırk Yama Yüz Beden sergisi iki yıldan fazla süren bir çalışmanın ardından altmış adet portre, tuval, heykel ve nice detayları bir arada tutan bir sergi. Sanatçımız portreler bölümünde günümüz Türkiye'sinin toplumsal gerçeğini yansıtmayı amaçlıyor. Bu nedenle farklı meslek dallarının yüz ve sembollerini kullanarak aslında insanların giyiminden, yüzlerinden faydalanıyor ve dünya ile hayata değişik bir perspektiften bakmanızı sağlıyor. Cumhuriyet tarihimizde bir yüzyılın kapanıp yenisinin başlayacağı bu zamanlarda Cumhuriyet'in yüzüncü yılını Ankara'da karşıladığı bu sergi iki bin yirmi dört yılı boyunca da başta İzmir olmak üzere İstanbul ve diğer büyük şehirlerde de yayınlanacak. Siz de İzmir'deki bu sergiyi kaçırmamak istiyorsanız otuz bir Mart tarihine kadar Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde bu sergiyi gezebilirsiniz. Saat altıya kadar, yani akşamüstü altıya kadar açık burası ve etkinlik ücretsiz.
Malum yirmi yedi Mart Dünya Tiyatrolar Günü yaklaşıyor ve tabii ki İzmir'de de tiyatro günleri hız kesmeden devam ediyor. Bu yıl kırk ikinci kez düzenlenen Hülya Özdemir Nutku Uluslararası İzmir Tiyatro Festivali on üç Mart Çarşamba günü başladı. Festival kapsamında yerel ve ulusal tiyatro gruplarının yanı sıra Almanya, Yunanistan, Lübnan ve Sırbistan gelen tiyatro toplulukları da İzmir'de buluşacak. kırk ikinci Uluslararası Dünya Tiyatro Günleri oldukça fazla etkinliği içeriyor. Dolayısıyla detay yan taraftan her zamanki gibi öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda İzmir Etkinlik Haritası'nın web sitemizdeki halinde aşağı kısımda bilgilere sahip olabilirsiniz. Tiyatro demişken hadi gelin yine bir etkinlikte daha tiyatroya yer verelim. Üstelik bu etkinlik Oğuz Atay'ın, yani benim Türk Edebiyatı'nda en sevdiğim yazarın bir eserinin canlandırılması. Oğuz Atay şöyle bir söylemde bulunur hatta Korkuyu Beklerken adlı kitabı için. Erkekleri yalnız bırakıldıkları zaman acıklı sesler çıkarırlar, dişilerini de aynı sesle çağırırlar. Genellikle terk edilmiş yuvalarında yaşarlar. Belirli aile düzenleri yoktur. Doğumdan sonra ana, baba, yavrular ayrı yerlere giderler. Yani aslında herkes bir parça tutunamayan olur. Zaten Oğuz Atay'ı biliyorsanız onun başlıca romanları Tutunamayanlar ve Tehlikeli Oyunlar'dır. Zira benim en sevdiğim kitabı Tehlikeli Oyunlar'dır. Ama aslında Oğuz Atay'ı daha iyi anlamak için önce Korkuyu Beklerken'i okumalarını öneririm sevdiklerime. Ardından Tehlikeli Oyunlar ve daha sonra Tutunamayanları okumanız naçizane tavsiyem. Haliyle Korkuyu Beklerken'i niye bir tiyatro sahnesinde de izlemeyelim? Şimdiye kadar hiçbir tutunamayanın bir kavgada başka bir hayvanı yendiği görülmemiştir diyen Oğuz Atay'ın bu eşsiz kitabını tiyatroda izlemek isterseniz on yedi Mart iki bin yirmi dört tarihinde saat on altıda İzmir Devlet Tiyatrosu Konak sahnesinde izleyebilirsiniz. Bilet fiyatı ise iki yüz elli lira. Sıradaki etkinliğimiz ise Annemin Son Çılgınlıkları isimli bir tiyatro. Malum yirmi yedi Mart yaklaşıyorken İzmir Etkinlik Haritası'nda da bol bir tiyatro olmasını ben çok uygun gördüm. Çünkü sanat denilince tiyatro aslında daha fazla değer görmesi gereken bir sanat dalı bence. Peki neden bu tiyatroyu seçtim? Odak noktasında Alzheimer hastası yaşlı bir kadını konu ediniyor. Geçtiğimiz senelerde babaannemi de bu hastalıktan kaybettiğim için aslında o hastalığın tüm sürecine şahit olmuş biri olarak Bir annenin o son çılgınlıklarını tiyatroda nasıl görebiliriz diye düşündüm ve ilgimi çekti. Eminim sizin de tanıdıklarınız ya da ailenizden birisi bu hastalığa yakalanmış olabilir ve bu sahnede yaşanacak aslında o detayları yakinen şahit olmuşsunuzdur. Dolayısıyla tıpkı bir binanın yıkılışı gibi zihnin temeli çöküyor diyebileceğimiz bir evlat için annesinin son dakikalarından, son çılgınlıklarından uzanan bu oyunu izlemeye ne dersiniz? Biraz uzun konuştum, uzun cümleler kurdum, farkındayım ama duygusal açıdan yoğunluğa hitap eden bu tiyatroya bence bir şans vermelisiniz. on dokuz Mart iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi otuzda Konak sahnesinde bu tiyatroyu izleyebilirsiniz. Üstelik bilet fiyatı sadece kırk beş lira. Hadi birazcık yönümüzü Anadolu'nun bağrına çevirelim. Dar ağacında ezilen, dışlanan, sömürülen bir haykırışı desek Pir Sultan Abdal aklınıza gelecektir. Kardeşliğin yok olduğu çağda umudun, direnişin adı olan Pir Sultan Abdal aslında sözleriyle, sazlarıyla küllerinden yeniden doğmuş birisi. Dirisinden daha güçlü, daha etkili bir varlık kazandırdı o bu eserleriyle ve şöyle derler onun için: bir Pir Sultan ölür, bini doğar sözü adeta onun sayesinde tarihe kazındı. Siz de Pir Sultan Abdal'a dair müzikale katılarak kendinize güzel bir etkinlik hediye edebilirsiniz. on yedi Mart iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi otuzda İzmir Konak Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde bu müzikale katılabilirsiniz. Eminim ruhunuza iyi gelecektir. Bilet fiyatı ise iki yüz elli lira. Hadi birazcık enerjimizi yükseltelim. Gökhan Ünver'i seviyor musunuz ya da daha önce duydunuz mu? Ki bence duymuş olabilirsiniz. Zira kendisi hem TikTok'ta hem de Instagram'da oldukça popüler birisi. Ben şahsen onun TikTok videolarına özellikle çok fazla gülüyorum. Haliyle bu gülme sürecini de onun tek kişilik stand-up gösterisinde niye deneyimlemeyelim ki? Sahneye adım attıktan sonra reklamcılığı bırakıyor Gökhan Ünver ve sosyal medya, kültür çalışmaları, evliliğin zor yanları, ebeveynlik gibi pek çok içerik üretiyor ve bunu da açık yürekliliğiyle sahneye taşıyor. Siz de onun stand-up gösterisine katılmak isterseniz hemen etkinlik bilgilerine değinelim. on dokuz Mart iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi birde İstinye Art yüzde yüz Performans Arena'da bu stand-up'a katılabilirsiniz. Bilet fiyatı beş yüz lira diye hatırlıyorum. Gelelim İzmir Etkinlik Haritası'nın olmazsa olmaz etkinliğine. Peki bu etkinlik nedir?
Tabii ki Sinematek.
Evet, yönetmenimin de söylediği gibi yeniden Sinematek'te bu hafta Muhsin Bey yer alıyor. İstanbullu Muhsin Bey Türk musikisine ve çiçeklerine düşkün birisi. Aynı zamanda değerlerine bağlı. Biliyorsunuz ki seksenler dönemi Türkiye'de hızla değişen, değişim ve dönüşüme böyle gebe olmuş bir süreç. Dolayısıyla bir gün kaset çıkarmak için şehre gelmiş yanık sesli türkücü Ali Nazik ile Muhsin Bey'in yolları kesişiyor. Ve bu ikili şöhret yoluna atıldıktan sonra macera içerisine giriyorlar. Aynı zamanda bu filmi izlerken Muhsin Bey'in yaşam ve onur mücadelesini izleyeceksiniz. yirmi Mart iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmide Seferihisar Kültür Merkezi'nde, yirmi dört Mart iki bin yirmi dört tarihinde saat on dokuzda ise İzmir Sanat'ta bu filmi izleyebilirsiniz. Etkinlik tabii ki ücretsiz. Gelelim sıradaki etkinliğimize. on yedi yirmi dört Mart tarihleri arasındaki etkinlikleri derlerken elbette on sekiz Mart'ı unutmayacaktık. Çanakkale şehitlerini anmak için bu zaferin yıl dönümünde İzmir Devlet Opera ve Bale unutulmaz bir anma konseri düzenliyor ve sizleri tarihin derinliklerine doğru bir müzik yolculuğuna çıkaracak. Çanakkale'nin kahramanlarını anmak ve onların aziz hatırasını yaşatmak için düzenlenen bu konsere katılmak istiyorsanız yerinizi şimdiden ayırtmayı unutmayın. on sekiz Mart Pazartesi günü saat yirmi otuzda Elhamra sahnesinde bu etkinliği izleyebilirsiniz. Bilet fiyatı ise elli beş lira. Programın sonlarına doğru yaklaşırken yavaştan konserlere geçebiliriz. Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden diye sözleriyle unutulmaz bir şekilde aklımıza kazınan Ufuk Beydemir bu hafta İzmir'e geliyor. Aytenli Kadın, Ellerin Uzansa ve Yüreğimdesin gibi şarkılarını seslendirecek Ufuk Beydemir İzmir'de sizlerle buluşacak. Unutulmaz bir deneyim yaşamak ve müzik dolu bir gece kaçırmamak istiyorsanız bu konsere bir bilet alabilirsiniz. yirmi iki Mart iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi ikide başlayacak konser Holy Stone Performance Hall İzmir'de gerçekleşecek. Bilet fiyatı ise üç yüz kırk beş lira. Bu hafta Yeni Gün ekibi olarak biz bu grubu çok fazla dinledik yazı işlerinde. Özellikle Bir Tek Ben Anlarım isimli single çalışmasıyla pek çok kişinin radarına giren grup, Türkiye resmi verilerine göre radyolar ve müzik kanallarında en çok dinlenen şarkılar listesinde tam on altı hafta bir numarada kalmış. Wow. Aynı zamanda bu grup pek çok ödülün de sahibi. İşte en çok dinlenen şarkı, Altın Kelebek ödülleri, en iyi çıkış yapan grup, en iyi şarkı ödüllerini alarak da başarılarını taçlandırdı. Biz de yazı işlerinde keyifle dinledik bu hafta.
yirmi iki Mart iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi üçte Ozveni'de başlayacak konser. Bilet fiyatı ise üç yüz lira. Bir bölümün daha sonuna geldik. Benim için çok keyifli bir bölümdü açıkçası. Umuyorum sizler de beğenmişsinizdir. Katılmak istediğiniz etkinliğe, gitmek istediğiniz arkadaşlarınızı etiketleyerek aslında yorum bırakabilirsiniz. Çünkü biz sizlerin yorumlarıyla aslında güçleniyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.